O değerli beyinlerine, evlatlarının önü açıldığı takdirde içinden nice Vecihi Hürkuşları, içinden nice bu tür hava araçlarını, kara araçlarını üretecek Nuri Demirağlar'ın çıkarılabileceğini çok rahatlıkla görüyoruz. Yani ben o belgeseli defalarca izledim dünden bu yana. Özellikle yanılmıyorsam 9. dakikasında çok güzel bir ifade var. Diyor ki 5 kilogramlık bir insansız hava aracını uçurmaya çalışıyorduk. Aradan geçen 10 küsür yıl içerisinde şimdi 5000 kilogram, 5 tonluk bir taarruzi görevleri ifa edebilecek bir insansız hava aracı uçuruyoruz. 7 kişi çalışıyordu. Şu an 750 kişi çalışıyor. Bu sadece görmüş olduğumuz bir fabrikada. Yani savunma sanayinin içerisinde bu türden fonksiyonlar ifa eden elektronik anlamında, kara araçları anlamında, deniz araçları anlamında yüzlerce irili ufaklı tesis var ve bu tesislerin tamamında vatan evlatlarının çalıştığını görüyoruz. Bu bir İbrahim. İkincisi, eğer bu çocukların önüne bu şekilde başarılı, dünya çapında ses getiren, Avrupa'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar herkesin konuştuğu bir drone teknolojisinin adeta zincirlerini kopartırcasına başarılarının anlatıldığı fabrikalar Türkiye'de yeşerince şu oluyor İbrahim, Türk evlatları kendilerini geliştirebilecekleri iş sahalarını Amerika Birleşik Devletleri'nde aramak yerine, Avrupa'da aramak yerine onlar için ideal bu tür bir üretim yapan tesiste başarılı genç bir mühendis olarak görev yapabilmek en büyük ideal haline geliyor. Dolayısıyla buralarda o teknofestlerin falan çok önemli olduğunu ve fakat yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani burada kendisini havacılık anlamında bir sevdaya kaptırmış olan şahsın destek verildiğinde etrafındaki genç Türk gençleriyle beraber neler yapabileceğini görüyoruz. Bunun zaten farklı katmanlarda, farklı yerlerde de hem savunma sanayinde hem sağlık sektöründe hem tekstil sanayinde birçok yerde görüyoruz. Ama bu bizim için yeterli değil. Ben bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum rakamsal olsun diye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 2002 yılında savunma sanayinden olan ihracatı sadece 250 milyon dolardı. Bugün gelmiş olduğumuz noktada yaklaşık olarak 2,5 milyar dolar. Ve bu 2,5 milyar doların çok kısa bir süre içerisinde çok rahatlıkla 20 milyar doları, 25 milyar doları bulmaması içten bile değil. Dolayısıyla bunun önü açılırsa ekonomik anlamda, savunmaya katkısı anlamında, gençlerimizin bu konuyla ilgili iş sahaları bulması anlamında çok büyük faydalar görebileceğini düşünüyorum. Bir diğer önemli husus, ben yine burada bu filmi izlerken sadece göğsü kabaranlardan olmak istemiyorum. Bir analiz getirmek istiyorum. Şimdi orada uçağın motorunu imal eden ekip ile İnsansız hava aracının dış gövdesini imal eden ekibin arasında bir zaman uyuşmazlığı oluyor. Yani motorunu monte edecekler fakat dış çeperiyle ilgili kaportasını amiyane tabirle oluşturan mühendis ekip biraz geride kalıyor ve 8 saat gerideyiz diye çok telaşlı bir şekilde derdini anlatmaya çalışıyor. Bunu niçin anlattım? Özel sektördeki verimlilik anlayışının mutlaka bu videodan adeta ders alınacak şekilde irdelenmesi lazım. 8 saat geride kalmanın kaygısına düşmeli kamu adına iş gören bütün kurumlar. 3 saat söz konusu projenin içerisinde geriye düşmenin kaygısını yaşamalı tüm kamu kurumları. Dolayısıyla özel sektör içinde imal edilen bu şeylerin de verimlilik anlamında nasıl verimli projelere imza atılabildiğini çok rahatlıkla görüyoruz. Ben şunu tavsiye etmek istiyorum. Kara araçları ile ilgili, deniz araçları ile ilgili, tekstil sanayi ile ilgili, turizm sektörü ile ilgili tıpkı Teknofest'te olduğu gibi bu ülkenin turizm meslek yüksekokullarında okuyan çocukları için, bu ülkenin farklı branşlarda okuyan makine mühendisleri için mutlaka Teknofest ayarında festivaller mutlaka düzenlenerek bu çocukların burada emeğinin ürünü olan projeler yarıştırılmalı. Bu sadece bir elma armut festivali gibi bir festival değil. Malumunuz olduğu üzere bu Teknofest'te havacılığa merak salan çocukların deney yap atölyelerinde yıl boyunca geliştirmiş oldukları hususlar burada bir jürinin de kontrolünden geçmek kaydıyla belli limitte öğrencinin burada emeklerini, hünerlerini yarıştırdığını biliyoruz. Bu neyi açıyor? İşte bu inovasyonun, yeni bir şeyleri bulup ortaya çıkarmanın ve kendini oraya ait görmenin kapılarını da açıyor. Eğer biz bunu 2005 yılında yanılmıyorsam o görüntüler var.
Evet.
5 kilogramlık şey uçurulduktan sonra aradan geçen 15 yıl içerisinde gelmiş olduğumuz nokta belli. Şimdi bu bir de kar topu gibi ilerler İbrahim Güneş. Yani 15 yıl sonra geldiğimiz nokta eksponansiyel dediğimiz, yani katlanarak giden kar topu etkisinde sonuçlar getirecektir. Ama unutmayalım, konuşmamızın belki sonraki bölümlerinde bu konuya da değinme fırsatı olacak. Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş kendine ait sistematikleri ortaya koyarak çok başarılı tayyareler imal ettikten sonra bunu seri üretime geçirip Türk Hava Kurumu'na, İspanya'ya, İran'a verme noktasında anlaşmalar yaptılar. Fakat gizli bir el tam 20 sene sebat etti İbrahim Güneş. Bu projeler eninde sonunda bir şekilde akamete uğratıldı, çelme takıldı ve en sonunda fabrikaları kapatıldı.
Nuri Demirağ ve Vecihi Hürkuş yolları da çakışan insanlar ve bunlar üretmiş oldukları sistemleri Türk Hava Kurumu dahil olmak üzere yurt dışına da ihraç edebilecek düzeye geliyorlar. Şimdi o 5 kilogramlık alet kalkmayıp yere çakılsaydı belki de serüven başka bir noktalara gidecek mi cümlesi burada çok büyük anlam kazanıyor. Tam Eskişehir'de bu olaylar teslimat aşaması, kabul testleri yapılmış. Bir kere daha uçması söylendiğinde orada kazılmış olunan bir çukurun görülmeyip içine girmesinden dolayı Türkiye'nin maalesef Nuri Demirağ tarafından başlatılmış olunan havacılık projesi gizli bir el tarafından aşikar bir şekilde ortadan kaldırılıyor. Ve bunu yapabilmek için tam 20 yıl bekliyorlar. Dolayısıyla bu anlamda kazanmış olduğumuz kazanımlar kesinlikle şu an için emniyete alınmış değildir. Müteyakkız olmakta fayda var. Bakın bu TİHA'nın kalktığı gün hemen sağdan soldan bu konuyla ilgili rahatsızlık duyan kodlu insanlar otomatik olarak sosyal medya üzerinden savaş aletleri geliştirmekle ne övünüyorsunuz gibi sözde insancıl mesajlar paylaşmaya başladılar. İktidar bu insanların eline geçtiğinde Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi tersanelerin dahil işgal edilmiş diye bu zihniyet bunu işgal edip üretimini bir vesileyle inkıtaya uğratabilmek, sıkıntıya sokabilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Şimdi insanlık suçu işleyen savaş aletleri yaratıyorsunuz gibi sözde sureti haktan gözüken bir takım cümleler ile olayı geçiştiriyorlar. Ama eğer ki iktidarın gücünü ellerine geçirdiklerinde bu kadar naif, bu kadar saygılı, bu kadar efendime söyleyeyim sureti haktan gözüken cümlelerle geçiştirmeye kalkmayacaklar.
Sayın Alabarda, söylediğiniz mesajı da şu an ekrana verecek arkadaşlar buldular, onu da söyleyeyim.
Dolayısıyla
Açıkta söyleyebilir çünkü zaten kendisi de geçmişte de SİHA'larla ilgili de pek çok mesaj atmıştı. Gizli saklı da bir şey değil, onu da söyleyeyim. Mesele de bu yani.
bu mesaj, ben ekranı göremiyorum ama bu mesaj ekranda dursun ama bu mesaj tek değil. Yani Sayın Cumhurbaşkanı üzerinden ve partinin ilgili sözcüleri üzerinden olayın pespaye bir şekilde ele alınarak onu değiştir, bu damatla yola git falan gibi akla ziyan bir takım yorumlarla savunma sanayine çelme çakmak isteyenler farklı noktalara konuyu çekerek önünü kesmeye çalışıyorlar. Katır'a sormuşlar babam kimdir diye. Katır babam eşek demeye utandığı için at dayım olur demiş. Bunların bugün ortaya koymuş olduğu bu mesajlar babam eşek demeye utanıp da at dayım olur diyen katır misalidir. Dolayısıyla bu mesajlara gülünüp geçilmemeli, ciddiye alınmalı. Devrim otomobillerini biliyoruz. DNA testi bile yapılamayıp sağ kolu üzerinden bütün vücudu yanmış, fabrikasıyla beraber ortadan kaldırılmış Nuri Killigil'i biliyoruz. Dolayısıyla Aselsan'da intihar cinayetleri diye, intihar etti diye ortaya sürülen cinayetleri biliyoruz. Yani savunma sanayi öyle hafife alınabilecek bir husus değil. İçimizde elmanın kurdu içinden olur misali pusuda bekleyenler var ve bu pusuda bekleyenleri ister insansız hava araçlarımız olsun, ister zırhlı personel taşıyıcılarımız olsun, ister savunma sanayinde elektronik anlamında çok güzel eserler ortaya koyanlar olsun, bu firmaları, bu gençlerimizi mutlak surette korumak ve önlerini açmakla mutlak surette mükellef.
Peki.
Bakın ben kendim silahlı kuvvetlerde görev yaptığım zaman içerisinde milli bir şeyi ürettiği için kapısı çalındığında 50 türden kendisine yokuş gösterilen askeri anlamdaki bürokrasiyi biliyorum. Hamdolsun bu bugün ortada olmadığı için başarılar geliyor. Bir eksik yönümüzü söyleyeyim, bir kere daha tekrar etmekte fayda var. Teknofest yalnız kalmamalı. Teknofest bir firmanın, bir sevdalının sırtlarında gitmenin dışında farklı alanlarda, farklı periferlerde Teknofest gibi gençlerin ilgisini celbedebilecek, içindeki cevherleri bulup çıkarmamıza yarayabilecek birçok etkinlik Anadolu'nun farklı coğrafyasında mutlak surette sahaya sürülmeli diye sözümü toparlayabilirim.
Peki.